E şimdi polisler geldi. Kaç yaşındasın? 15. Baban kim? Mustafa Dilger. Nerede çalışıyor? Çimento fabrikası. Getirin. Adam zaten normalde beni görünce gülleri dikiliyordu. Gene ne yaptı acaba diye. Adam da üstü başı toz içinde işten getirdiler mi? Getirdiler. Ben şimdi pol O şimdi babamın suyu süymeye başladı o gelirken. O sinyalleri veriyor zaten. Hemen polisin arkasına sarkıldım öyle koltuk altından bakıyorum. Ben biliyorum çünkü perşembenin geliş çarşambadan beri daha oradan uçacak o bana. Biraz daha yaklaştırayım diyorum kendime. Baktım geliyor. Mustafa abi işte senin çocuk böyle böyle yapmış. Yapar dedi. Nerede o dedi? Şimdi polisin Polis bir çekildi çıktım ortaya. Buradayım baba dedim. Karşının anasını s**erim <laughs> dedi polislerin yanında. Bana bir daldı abi eve kadar. 300 metre boyunca ince işçilik. Baba öleceğim diyorum geber diyor tohumuna sokayım. <laughs> Seni yapacağıma diyor çam ağacı yapsadım en azından gölgesinde bire içerdi <laughs> Bu ne diyor <laughs> Anam çırpınıyor. Pikni tipi kadar karı aramızda. 4 saat rahat dövdü çektiriyor. Bu çekyattan o çekyata, o çekyattan o çekyata. Anam arada yakalamaya çalışıyor beni. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. O zaman 41 kere maşallah. Orada komple dikiş. Baba babamı çok severim. Şimdi keşke sağ olsaydı. Öpülecek eller toprak altında kaldı. Keşke olsa da bugün gene tarlaya geldik. Akşamüstü böyle hava karardı kararacak. İşte ne yapalım, ne edelim dedim. Bak Erdem eve gidelim. Benim dayak yiyeceğim içimi doyuyor. Çağırıyor böyle yani. Adam şimdi gel dedi. Ben dedi, köfte ısmarlayacağım sana. Ahmet Bey'e gidelim. Ahmet Bey'in köftesi meşhur. Dedim bak gitmeyelim. Başımıza bir iş gelir. Tam akşamüstü saati böyle. Gidelim dedi ya Ahmet Bey bizim. Sıçtık. Kesin dayak yiyeceğiz yani. Kesin olay çıkacak. kişiydik abi. Ben açlıktan, yorgunluktan böyle Ahmet Bey'e gidene kadar azıcık böyle kestirmişim. Bir uyandım ki böyle iki tane kız gidiyor böyle. Bizimki de camdan böyle kafasını çıkarmış onlara laf attı. Tam mahallesine denk gelmişiz Ahmet Bey'de. <laughs> Bunlar ormanda çalışan adamlar. Kızlar diye, bak gidin sizin için iyi olmaz dedi. Abi ilerledik böyle bir dört yol ağzı düşün. birketleri yola dizmişler. Böyle bir şahin, böyle bir şahin, böyle bir şahin. Üç araba insan. Yolu mu kesmişler? Yolu kestiler abi. Geri de çıkamadık. Beni camdan çektiler direkt. <laughs> bir ara böyle beni havada çevirirken şoförü gördüm. Şoföre bir patlatmışlar bu göz olmuş bu kadar şoför. Erdem'e de bir tokat vurdular onun kafa vurmuş kaportaya kaçtı bunlar. Abi o beşi bana bir daldı mı? Tek kaldım, kaçamıyorum. Yani bir de öyle bir pis pozisyona düştüm. Yani ben normalde şöyle kollarımı kapatayım. Bir insan vurduğu zaman açamaz yani. Bak bana bir patlatıyor abi, yelken gibi açıyor kollarımı böyle. Yani. Bir de vuran adamlar ikiz. Ya diyorum şimdi kendi kendime muhasebe yapıyor. yapıyorum? İkiz, alimle naim. Sonra tanıştık biz onlarla. Hep aynı adam vuruyor. Ulan diyorum bir, bir insan bu kadar seri vuramaz diyorum kendi kendime. Yani hem dayak yiyorum düşünüyorum. Uzun saçlı bir eleman var böyle yapıyor bak. Adamdaki rahatlığa bak. Saçları böyle uzun vururken önüne geliyor ya. Böyle toplayıp yapıştırıyor. <laughs> Bıraktılar. Benzinle gittik. Bir aynaya bakayım bir dedim. Ya kendimi tanıyamadım aynada. Her yerimden farklı bir şişik var böyle. Hedifler öyle bir dönmüş, yoğunmuşlar. Bu tarafında fazlalık vardı mesela o gitmiş. Ora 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 bu tarafa geçirmişler onu. <laughs> Şoförün gözleri kapanmış ikisi de. Acı soğan olur ya böyle mor soğan. Aynı öyle morarmış gözleri. Yıkadım elimi yüzümü dışarı çıktım abi. Bak üstümde benim montum vardı. Annem almıştı bana. Montun bir tek kolları kalmış abi. Elimi cebime atayım sigara çıkarayım dedim. Cep yok. Bir tek montun kolları kalmış burada. Gövde tarafı hiç yok. Ya düşün altımda atlet yoktu ya. Kazaya çıkarmadan atlet almış Ama altımda. Dayağa düşün. <laughs> Oturduk mu benzinle? Onun muhasebesini yapıyoruz. Sen niye kaçtın? Onu ettim. O ona sürüyor o ona suyu, ben onlara suyu. Adamlar bir daha geldi mi? Erdem e dedim, çakma verdim. Ben bu benzin bombasını alırım. Bu sefer daha gelirlerse basarım yani. Başka çare kalmadı. Dayak yiyecek mecalim kalmadı abi. Adam